Harun Reşit, Behlül Dana'yı vezir yani bakan yapmak ister. Behlül, bu teklifi duyduğunda, bana biraz müsaade edin bir danışıp karar vereyim, der. Harun Reşit, yahu kime danışacaksın, sana doğrudan atama teklif ediyorum. Danışacakmış, der. E hadi bakalım kime danışacaksan danış da kararını bildir der. Behlül Dana odadan çıkar, Harun Reşit meraklanıp bir hafiyeyi peşine takar. Behlül bir helaya giderek, herhangi bir konuşma ya da görüşme yapmadan geri döner. Harun Reşit'in huzuruna çıkar, efendim ben danıştım düşündüm görevi kabul edemeyeceğim beni mazur görün, der. Harun Reşit, ne yani kimseyle bir şey konuşmamış, kimseyle görüşmemişsin, helaya gidip dönmüşsün bu karar nasıl oldu, der. Behlül Dana, doğru efendim kimseyle konuşmaya gerek yok, ben helada göreceğimi gördüm. Bana dediler ki, Behlülcüğüm biz eskiden nimet idik, yere düşürülmez el üstünde tutulurduk, İnsan içine girdik çıktık, düştüğümüz hale bak, dediler. Karar vermem için yeterliydi efendim, der. İnsanlar içine daha fazla girip de itibar kaybedemem, der. Behlül Dana'nın bu davranışı, vezirlik gibi bir makamın itibar ve huzuru götürebileceği mesajını verir. Bu kıssalar, yüzyıllardır İslam dünyasında anlatılagelmiş ve insanlara doğru yolu göstermeye devam etmiştir.